Kastamonu Bozkurt ilçesine gidiyoruz. dokuz gündür kayıp olan Huriye Helvacı ve Osman Yaşar Helvacı cansız olarak bulunmuşlar. Olayın başlangıç tarihi iki Kasım iki bin yirmi beş Pazar günü. Öğle saatlerinde en son Köseali köy yoluna doğru gittikleri görülüyor kamerada. Bulunma tarihleri de dokuz gün sonra on bir Kasım iki bin yirmi beş Salı günü. Osman Helvacı on iki yirmide, Huriye Helvacı da on beş yirmide bulunuyor. Huriye Helvacı kırk üç yaşında, Osman Yaşar Helvacı beş yaşında. Huriye Helvacı yirmi dört Ekim iki bin yirmi beşte eşinin kardeşinin eski eşi Mustafa Uzun'la iletişime başlamışlar. Mustafa Uzun Müge Anlı'da açıklamalarda bulunuyor. Diyor ki Huriye Helvacı ile kaybolma günü buluşmak üzere anlaştık. yirmi dört Ekim'den sonra samimi olduk. on iki gün boyunca görüştük. iki gün yirmi kilometre yürüyüş yaptık. Oğlu Osman da yanında oluyordu. Müge Anlı'ya katılan avukatlar ve uzmanlar beş yaşındaki bir çocuk nasıl yirmi dört kilometre bir günde yürüyebilir? Bu fizyolojik olarak mümkün değil diyorlar. Kamera kayıtları çıkıyor ortaya. Huriye Helvacı sırtında bir çanta taşıyarak oğlu Osman'la yol kenarında yavaş adımlarla ilerledikleri kaydediliyor görüntülerde. Çocuğun cansız bedeni dere yatağında bulunuyor. Mavi montundan tanınıyor. Başüstü düşerek hayatını kaybetmiş olduğu değerlendirilmiş. Anne de çocuktan elli metre yukarıda bulunmuş. Şelalenin üst tarafında kayalık ve kaygan bir arazide düşme ihtimalinden bahsetmişler. Otopsi işlemleri başladı. İki savcı görevlendirilmiş. Cansız bedenlerin konumu ve duruşunun detayları çıkarılacak ve ona göre bir tespit yapılacak.